Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sorunun çözümüne geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi sorunun çözümüne geçelim ama önce hatırlatmamızı yapalım. Niye bu kadar kalın oldu ya? Ha, tamam. Bunu seçmişiz yanlışlıkla, tamam. Tamam. Şunu da bir düzeltelim. Hatırlatmamızı yazalım. Hatırlatma. Bir teğet denklemi yazılırken fonksiyonun ya da ifadenin o noktadaki eğimi bulunur ve y eksi y0 eşittir m çarpı burada m şeyi belirtmek üzere, eğimi belirtmek üzere formülüyle yazılır. Yani formülü ile hesaplanır. Ancak neyi sorsaydı? Normalin denklemi sorulsaydı, o zaman nasıl yapılacaktı? Bulunan eğim çarpmaya göre tersi alınıp eksi ile çarpılıp yine aynı noktadan yine aynı formülle hesaplanır. İşlem bu. İkinci not ise şu. Diyelim ki F, G ve H üçü de neye bağlı bir ifade olsun? Herhangi bir parametreye bağlı bir fonksiyon olsun. Üçünün çarpımının türevi alınırken önce birincinin türevi, diğerleri sabit, hepsi çarpım halinde, artı ikincinin türevi, diğerleri sabit halde, çarpım halinde bunlar, artı üçüncünün türevi, diğerleri sabit halinde. Şimdi burada baktığımız zaman diyor ki fx fonksiyonu verilmiştir. X eşittir 0 noktasında çizilen teğetin denklemi. O zaman önce bu çarpım fonksiyonunun türevini bulalım. Bak buna f, buna g, şuna h dersen bunun türevini nasıl alacaktık? Önce birincinin türevi, diğerleri sabit, sonra üçünü çarp. Sonra ikincinin türevi, diğerleri sabit, üçünü çarp. Bu şekilde sonra üçüncünün türevini hesapla. Sonra 1 ve 2 ile onlar sabit olduğu için direkt çarp. O zaman önce şu x küplü ifadenin türevini alalım. Bunun türevi ne olur? 3x kare artı 2 olmuş olur. Çarpı e üzeri x çarpı sinüs x artı 1 artı. Şimdi e x'e bağlı türev alalım. E x'in türevi aynı olduğu için bak diğerleri sabit. Diğerleri sabit. E x'in türevi tekrar ex. Sonra bunlar da sabit.
Sonra üçüncünün türevini alacağım. Bunlar sabit. X küp artı 2x artı 1 bunlar sabit ve çarpım durumunda ex. Sonra sinüs x artı 1 bunun türevi ne olur? Kosinüs x olur. F türev, yani pardon, buna omega dersek omega'nın sıfırdaki türevi soruluyor. Omega'nın türevi dersek sıfırdaki türevi soruluyor. 0 yazarsam 2 çarpı e üzeri 0 çarpı 0 artı 1. Artı 0 yazarsam 1 çarpı e üzeri 0 çarpı 0 artı 1. Yine 0 yazarsak 1 çarpı burası 1 çarpı e üzeri 0 çarpı kosinüs 0. Şimdi yukarı çözmeye başlarsak e üzeri 0 1 olduğu için 2 çarpı 1 çarpı 1 artı 1 çarpı 1 çarpı 1 artı yine 1 çarpı 1 çarpı 1 kosinüs 0 da 1 olduğu için. Ne geldi? Böylelikle eğim 4 olmuş oldu. Eğimi 4 bulduktan sonra yapmamız gereken ikinci hamle ne? Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0. Biz x0'ı 0 olarak zaten biliyoruz. Soru vermiş. Peki y0 nedir? Onu da 0'ı burada yerine yazarsan bulursun. Ne olur? 0 yazarsan 1 çarpı e üzeri 0 çarpı 0 artı 1. Çünkü sinüs 0'ın 0 olduğunu biliyorum. Burası da ne olur? 1 çarpı 1'den 1 gelmiş oldu. Y değeri de 1 olmuş oldu x eşittir 0 için. O zaman y eksi 1 eşittir eğim dediğim 4 çarpı x eksi 0. Yani y eksi 1 eşittir 4x olmuş oldu. Bunu da karşıya atarsak y eşittir 4x artı 1 olmuş olur sorunun cevabı. Yani yapmamız gereken şu birinci denklem yazma formülü bulmak. İkincisi de 3 tane fonksiyon çarpımı mühendisi bunun türevinin bu şekilde hesaplanıyor olmasını bilmemiz gerekirdi.